Selamlar gençler, arkadaşlar çok beklediğimiz o an geldi. Yani şu araba abi sana geldi yemin ederim ama sadece anlamadığım olay şu abi. Yani burada da başka bir çark gelmiş. Yani PUBG iki araba getiriyor, onu yetmiyor, bir de bunu da getiriyor abi. Artık yani son kozlarını mı oynuyor? Tam çözemedim yani. Ama gençler genelde biliyorsunuz yani rutin bir söz. Abone olmayı unutma. Like atmayı unutma benim. Devamı gelmesini istiyorsan bu videonun like at, abone ol. Etkileşim arttırmak için. <clears throat> Şimdi bunun bir videosunu izleyelim. Bakalım nasıl bir şey. Çok iyi be. Sadece o detaylar arkadaşlar, o detayı gördünüz mü? Böyle bir spoiler, böyle bir kalkıp şey yaptı böyle bir. O merak ettiğim olay gerçekten var mı? Yani şu spoiler bir kıpırdıyor mu böyle? Paraşütten atlama mevzusu varmış. Toplanma alanına şey varmış. Girişi böyleymiş. Girişi de böyleymiş. Bakayım bir. Ne girişi aynı. Bakayım araç müziğini dinlemek istiyorum. Bir saniye. Bu mu araç müziği acaba ya? Yoksa bu mu? İyi, fena değil. Kapıların açılması çok güzel. Bakalım bir bunun araç müziğine.
Güzel aslında ya. Benim hoşuma gitti ha.
Güzel. Bu iyiymiş.
Bu güzel böyle aşkım ya. Benim hoşuma gitti yani. Siz ne diyorsunuz gençler?
Çok hoş olmuş.
Bir dakika, sadece şöyle bir müziği kapatalım. Şöyle şey yapalım. Fazla uzatmadan arkadaşlar gidelim bakalım. Sadece detaylardan arkadaşlar tek ilgimi çeken şey şu. Genelde McLaren'ın 3 sanıyorum. Tam sonuncusuna vardığında 8 veriyor ya, orada 8'de 3 veriyordu. Burada 2 anahtar veriyor. Öbürlerine sanırım ki veriyordu galiba ya. Yorum kısmına bir yazın arkadaşlar, siz biliyorsunuz. Çok merak ediyorum nasıl kalkacak şimdi. İnşallah 10K'da şey yapacağız. Daha devamı gelecek arkadaşlar. Sadece like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Ay, bir de niye durdun ya? Hadi bakalım, bismillah. Kaybettik mi lan? Köy gitti ya. Yapma bana bunu. Yapma bana bunu.
Dur. Yapma yapma dur. Bütün araba şeylerini çıkar McLaren'la Tesla'daki.
Bütün arabaları çıkarayım.
Şey yani McLaren desenini çıkar.
Giysileri mi?
Yok sansın o. Şimdi var ya zor verecek belli.
He. Bir dakika.
Oyunu kandırmamız lazım. En alttakini seç.
Bir de yok abi. Lütfen bir de yok abi.
Aynen biz fakiriz.
Fakir.
Şimdi bir de kıyafetlerini çıkarırsın bu tutmazsa.
Ne?
Bu tutmazsa bir de kıyafetlerini çıkarıp denersin.
Ne istiyorum ya? Ya.
Oo.
Abi. İsmimizi de çıkaralım bir. Allah, son gücümüzle deniyoruz gençler. Yapacak bir şey yok. 4 verdi ya. Yapma şunu bana ya.
Çok az veriyor.
Şunu ver.
Bir 3 ver direkt ya. 3 basamak atlayalım.
Allah, 3 basamak atlarsak direkt çok. Abi 5 diye veriyor.
Olsun olsun. Başarısız demedi.
Yani o da doğru aslında. Hadi bir kere daha.
Bu çok büyük oldu.
Bir kere daha.
Bu bizi bitirdi. Harbi mi lan?
Ama çok pahalı yapmışlar bu çarkı.
Harbiden yani.
Burada 2500 istiyor. Daha 5'ten 6'ya geçmedi.
Yani
6'da falan 2500 olsaydı var. Çok fazla değil mi?
şu an 2500 bir kere daha vereceğiz. O da
O da bir atar kesin.
6 ile hatta yani maksimum 8 atsın. Allah çok sıkıntılı gibime geliyor gençler ya. Harbiden. Yani bakalım gençler ya. Ben bunun ikisini de almayı düşünüyorum da. Bakalım siz yorumlar kısmında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yazmayı unutmayın. Seviyorum, bu videonun devamı gelecek. Sadece açtık, gördük bakalım nasıl bir ilerliyor, nasıl bir şey yapılıyor. Düşün yani şu an benden tam tamına 8000 UC gitti. Hem de hiçbir şeye. Yani şu anlık 8000 UC çöpe attım. 5. seviye bir tane silah deseni veriyor. Onlar da görüyorsunuz nasıl bir desen. Giysilerini de nasıl bir giysilermiş. Yani şöyle bir giysiler var.
Bence <unintelligible>
Destansı giysileri var. Emojileri yoktur büyük ihtimal diye düşünüyorum. Burada silahlar da var. Silahlar ama ne gerek var silahlara? Yani bilmiyorum. Bakalım devamı gelecek. Kaç KUC harcayacağız? Bir tahmin edebilirseniz yorumlar kısmına çok sevineceğim. Çünkü benimce 100K gidecek abi. Benimce yani ikisini de almak istersek tahminimce 100K gidecek. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani bu paraşütten atlama mevzusu yani şunlar da güzel, hoşuma gidiyor aslında. Takım kurma animasyonu. Hadi bak bunların ikisi aynı nedense ya. Bak sadece renkleri farklı. Birer şey istiyor. Bu sadece 3. Çünkü toplanma alanında da gösteriyor. Paraşütten de atlıyorsun. Yani onu biraz azıcık garip yapmışlar. Sebepsiz yere. Siyahı biraz daha iyi geliyor bana. Daha iyi geliyor sanki bana. Yani bakalım gençler nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Belki de sonuncusunu da alabiliriz. Veyahut da siyahlardan da alabiliriz. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Siyahları sanki sadeleri daha iyi olmuş ya. Sanki böyle daha gerçekçi geliyor bana. Alırsa. Bunlar biraz çok renkli, cenkli geldi bana da. Sesi çok merak ediyorum nasıl ses. Yani McLaren sesini biliyorsunuz yani daha güzel. Şeye bakarak. Ama 6 tane parça istiyor. 6 tane parçayı kaç paraya çıkarırız? Ne yaparız? Bakalım bakın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.